Faruk Bey, müşteri sadakatini arttırmak için nasıl bir eczane içi deneyim tasarlamalıyız?
Birincisi, eczacılarımız müşteri kelimesini çok sevmiyorlar. O yüzden ben müşteri demeyeceğim ama sonuçta karşı taraftaki kişiler birer müşteri. Ama biz onlara tüketici diyerek ilerleyelim. Çünkü sadece hasta demek de belli bir kalıbın içerisine sığdırmak oluyor. O yüzden tüketicilerin sadakatini artırmak için tüketicinin ne beklediğine bakmak lazım. Her işletmede satın alım yaparken tüketicinin temel bir beklentisi var ve bunu her yerden karşılama ihtimali var. Eczaneleri için de düşünelim. İki şekilde gelir eczaneye tüketici. Bir tanesi ya elinde bir reçetesi vardır ve o reçetenin karşılanması için gelir ya da reçetenin dışında yine sağlığıyla ilgili bir problem yaşamıştır. Bununla ilgili deneyimini eczacıyla paylaşıp çözüm almak adına gelir. Temel beklentiyi karşılamak eğer oradaki ürünlerin alımını sağlamaksa eczacı A eczanesinde de aynı hizmeti verebilir ya da eczane teknisyeni B eczanesinde de verebilir. Şimdi o zaman her iki noktada da aynı hizmeti alıyorsam sadakatini artırıp benim eczaneme o kişiyi bağlayacak bir şeye ihtiyacım var. Sürekli olarak bir şeyler verebilme şansım yok. Zaten yasal olarak da engeller var. Yani hediyeler vereyim falan. O zaman elimde iki şey kalıyor. Bir tanesi tüketicinin her geldiğinde o ürünü benim eczanemden bulabilecek olduğuna inanıyor olması lazım. O yüzden dolu dolu görünen ve gerçekten çeşitliliği fazla olan eczaneler bu anlamda bir adım öndeler. İkincisi içeride tüketiciyi karşılama şekilleri. Eczacı varken de eczacı yokken de aynı şekilde davranan teknisyenler, parantez içerisinde söylüyorum, çok önemli. Her içeriye tüketici girdiğinde onu göz teması kurarak ve gülümseyerek belirli bir ses tonuyla rahatsız etmeden ya da duymasını engellemeyecek şekilde karşılayabilmek bu anlamda çok önemli. Çünkü güler yüz insanı gerçekten çok bağlıyor. Ve çok daha önemlisi artık sağlıkla ilgili bilgilere her yerden ulaşabiliyorlar ama doğru bilgi yok ya da ulaşamadıklarını bilmiyorlar. Eczaneye geldiklerinde sorunlarını çözebilecek doğru bilgilere ulaşabiliyorlarsa, yani bilgi seviyesi iyi düzeyde çalışanlar ve eczacılar varsa içeride, o zaman sadakat birazcık daha artıyor. Dolayısıyla hem ürünü göster, hem çok güzel bir tasarım yaptır, hem de çok başarılı, çok bilen, anlatabilen bir ekip oluştur. Zaten sadakat beraberinde geliyor.